Ankara'da sokağa dökülen 300 kişilik marjinal bir grup yasa dışı eylem yapmaya kalkıştı. Çankaya'da çevreye rahatsızlık veren grubun eylemleri sonrası güvenlik güçleri harekete geçti. Polis yasa dışı eylemi engellemek isterken bazı göstericiler polise saldırdı. Bunun üzerine polis gruba müdahale ederek 9'u kadın, 21'i erkek olmak üzere toplam 30 kişiyi gözaltına aldı. Polislerin şahısları gözaltına aldığı sırada ekiplerden kaçmak için kendini yere atan bir şahsın kadın iç giyim ürünü giydiğinin görülmesi üzerine medya organlarında spekülasyonlar başladı.
Arkadaşlar, müsaade edin.
Şahsın bir kadın olduğu ve polis tarafından uygunsuzca gözaltına alındığı iddia edildi. İddiaların ardından Ankara Valiliği açıklama yaptı. Açıklamada gözaltına alınan şahsın kadın değil, kadın iç çamaşırları giyen bir erkek olduğu açıklandı. Açıklamada şu ifadeler yer aldı. Bazı basın ve sosyal medya organlarında erkek polis memurlarının sözde kadın bir şahsı gözaltına aldıkları sırada vücudunun bir kısmının görüldüğü görsellerin yer aldığı tespit edilmiştir. Konuyla ilgili yapılan görüntü incelemelerinde ve çalışmalarda gözaltına alınan şahsın 1998 doğumlu MB isimli erkek şahıs olduğu, eylem sırasında yüzünü kırmızı kaşkolla kapattığı, şahsın üzerinde kot pantolon, deri ceket ve tişört olduğu tespit edilmiştir. Ancak gözaltı işlemi sırasında ilgili şahsın polise direnmesi sebebiyle ortaya çıkan görüntülerinde kadın iç giyimi kullandığı anlaşılmıştır.